Toplu sözleşmelerde hangi sendikanın üyesi olursa olsun kaybeden bizler olduk. Çünkü gömleğin düğmesi yanlış iliklendi.
İnsanca yaşa.
Yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Uluslararası sözleşmeler değil, emekçiye bütçe, sermayeye değil, emekçiye bütçe. Yaşam, demokratik Türkiye. Basın açıklama.
Emekçilere Eskişehir kamuoyu. Eğitim Sen olarak milyonlarca kamu emekçisini ve emeklilerimizi doğrudan ilgilendiren iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yıllarını kapsayan sekizinci toplu sözleşme süreci öncesinde bir kez daha haklarımızı ve emeğimizi savunmak için alanlardayız. Eğitim iş kolunda çalışan yüz binlerce emekçi, artan enflasyon, yoksulluk sınırının altında kalan maaşlar, güvencesiz istihdam, istihdam biçimleri, liyakatsiz atamalar ve baskıcı yönetim anlayışları nedeniyle mesleki tükenmişliğe sürüklenmişlerdir. O E C D ülkeleri arasında en düşük gelir seviyesine sahip eğitim ve bilim emekçileri olarak mesleğimiz tarihsel itibar kaybı yaşamaktadır. bir milyonu aşkın öğretmen, akademisyen, hizmetli, memur ve teknik personel borç batağında ek iş yaparak yaşam mücadelesi verirken iktidar kamu emekçilerinin taleplerini mali disiplin kılıfıyla sınırlı bir alana sıkıştırmayı düşünmektedir.
Sermaye
Bir kez daha ifade ediyoruz. Kamu emekçileri öncelikle insanca yaşayacak bir ücret, güvenceli bir çalışma hayatı, liyakatli atamalar ve demokratik, grevli bir toplu sözleşme hakkı istiyor. Eğitim Sen Eskişehir Şubesi olarak iş yerlerinde eğitim ve bilim emekçileriyle çalışmalar yürütüp anket düzenleyerek emekçilerden gelen dönütler sonucunda önceliklerimizi ve taleplerimizi belirledik. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi toplu sözleşme süreci başlarken taleplerimiz net, mücadelemiz kararlıdır. Emekçiler maaşlarına bağımsız araştırma kuruluşları tarafından tespit edilecek gerçek enflasyon oranı kadar ve refah payı ile birlikte taban aylığa seyyanen zam istemektedir.
İnsan
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Maaş tutarında tüm eğitim emekçilerine verilmeli. Tüm ek ödemeler emekliliğe yansıtılmalı, ek ders ücretleri yüzde elli arttırılmalı ve temel maaşa orantılı hale getirilmelidir.
Vergide adalet sağlanarak az kazanandan az, çok kazanandan çok olmak üzere emekçilerden kesilen vergi oranlarının yüzde on beş ile sabitlenmesi istenmektedir. Vergi. Bu yardımın büyük şehirlerde çalışan kamu emekçilerine ise bin on bin T L olması talep edilmektedir. Tüm eğitim ve bilim emekçilerine üç bin altı yüz ek göstergenin hemen verilerek hizmet sürelerine ve eğitim durumlarına göre dört bin iki yüze kadar kademeli olarak arttırılmasını istemektedir. Eğitim ve bilim emekçileri, eğitim emekçilerine ve öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek verilmesini ve uzak ilçe ve okullara ulaşım yardımı yapılmasını talep etmektedir. Eğitim ve bilim emekçileri, eğitimde ve yüksek öğretimde sözleşmeli ve kadro dışı tüm çalışanlara ivedilikle kadro verilmesini istemektedir. Bilimsel özerklik ve ifade özgürlüğü kapsamında üniversite özerkliğinin anayasal güvence altına alınarak akademisyenlere ve idari personele uygulanan soruşturma baskısı kaldırılmalı, K Y K ile işten atılan eğitim ve bilim emekçileri bir an önce işlerine iade edilmelidir. Kamu emekçileri mobbing yapan amirlere yönelik yaptırımların uygulanarak mobbing izleme kurullarının oluşturulmasını istemektedir. Öğretmen ve yönetici atamalarında mülakat uygulamasının kaldırılmasını ve tüm atamaların şeffaf olarak yapılmasını talep ediyoruz. Engelli eğitim ve bilim emekçileri için ulaşım ve bina erişimlerinin iyileştirilerek görevde yükselmelerde pozitif ayrımcılık yapılmasını istemekteyiz. Bu temel talepler doğrultusunda yıllardır göz ardı edilen kapalı kapılar ardında pazarlıklarla, buçuklu oranlarla anlaşmaların yapıldığı ve masa başı oyunlarıyla çalınan haklarımızın takipçisiyiz. Masada gerçek bir taraf olmanın yolu grev hakkıyla donatılmış demokratik bir toplu sözleşme düzeninden geçmektedir. Bu yüzden grevli toplu sözleşme hakkı içeren bir yasanın hayata geçirilmesi için tüm sendikaları birlikte mücadeleye çağırıyoruz. Bu nedenle taleplerimizin sadece sözde değil, fiilen karşılık bulması için mücadelemizi her alanda sürdüreceğimizi ilan ediyoruz. Eğitim Sen varsa umut vardır.
Zammını al başına çal. TÜİK zammını al başına çal.